Hocam, Müslümanların birbirleriyle kaynaşması açısından neler yapılması lazım? Nasıl bir yöntem izlenmesi lazım?
Şimdi efendim, Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'inde Estaizu billah İnnemel müminune ihvetun fe aslihu beyne ahaveykum. Bütün müminler birbirinin kardeşidir. Kardeşleriniz arasını düzeltin buyuruyor. Herkes birbirine efendim kardeş gözüyle bakacak. Ara sıra ufak tefek bir kırgınlık olduğu zaman da cemiyet ve cemaat olaraktan o kırgınlığı gidermemiz lazım. Malum Hasan'la Hüseyin efendilerimiz iki kardeş bunlar. Yani mümin kardeşliğin ötesinde bir de ebeveyn, ana ve babadan kardeş. Konuşurken ufak bir şeyden dolayı kırılıyorlar birbirlerine. Hüseyin Efendimiz ağabeyisi Hazreti Hasan'a haber gönderiyor. Diyor ki, ağabeyciğim, dedem Efendimiz ne buyurdu? Küsülü olanlar ilk önce hangisi selam verirse, hangisi barışırsa cennete önce o girecek buyurdu. Ben küçük olaraktan senin yanına gelip elini öpmem. Önce ben barışmam lazım ama cenneti alaya girerken senden önce girmekten haya ederim abiciğim. Onun için bir zahmet sen teşrif et. Önce sen selam ver ki cenneti alaya da efendim önce girmek senin hakkın olsun buyuruyor. Malum bizim yüce dinimiz İslam, elhamdülillah, müminlerin kaynaşmasından öte bütün insanlığın da kaynaşmasını emreden bir dindir. Mesela metropol İstanbul'da Yahudisi var, Hristiyanı var, çeşitli mezheplere, tarikatlara müntesip olanlar var. Biz bunların hepsiyle ne yapacağız? İyi geçineceğiz, iyi kaynaşacağız ki vatanı ve millet müdafaamız efendim gerektiğinde yerine gelsin. Mesela bizim dinimiz ne diyor? İslam ülkesinde yaşayan gayri, gayrimüslimlere zimmiler diyor. Zimmiler demek Müslümanlara zimmetli insanlar demektir. Yani Yüce Rabbimiz, sevgili Peygamberimiz Efendimiz bunlar zimmidir. Ne demek? Bunların ırzına, namusuna, efendim elde şeyi dokunmasın, bir zarar dokunmasın. Kiliseleri, papazları emniyettedir. Konuşuldu. Ama şeye inilemedi. Esas gayeye ulaşılamadı. Orada ben el kaldırdım. İl müftümüz dedi ki, Ahmetciğim, senin konuşma hakkın yok. Sen dinleyicisin. Ama dedim konunun esas temeline inilemedi Sayın Müftüm. Burada ben konuşmam lazım dedim. El kaldırdım.
Buyurun dediler. Efendim dedim, söz hakkı istiyorum dedim. Buyurun dediler. Hemen sahneye geçtim. Biraz önce arz ettiğim gibi Bartimeus başta olmak üzere bütün semavi dinlerin liderleri orada. Salonda iki yüz elli üç yüz civarında seçkin davetler var. Bu şeyi izliyorlar. Dedim ki saygıdeğer hazırun, benim söz istememin gerekçesi ben müftü değilim, ben İstanbul vaiziyim dedim. Vaiz demek İslam dinini İstanbul'a anlatan bir kişiyim dedim. Semavi dinin liderleri de birinci planda görsünler ki bu dini İstanbul'a kim anlatıyor, nasıl anlatıyor? Benim ağzımdan dinleyesiniz diye burada ben söz aldım dedim. Biraz önce arz ettiğim gibi sizin isminiz bizim dinimizde zimmiler diye geçer. Yani bizlere zimmetli insanlarsınız. Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Yahudi kadın olan Hazreti Safiye ile Hristiyan olan Hazreti Maria ile evlenmiş, evlenirken dininizi değiştirin dememiş. El an bizim dinimizde efendim bir gayrimüslimle evlenmek caizdir. Onların yemeğini yemek caizdir. Onlar Efendimizle evlendikten sonra dedim, gerçek bir din, gerçek bir peygamber olduğunu anlamışlar. Kendi öz, özgür iradeleriyle Müslüman olmuşlar. Çünkü bir kişiye çabuk Müslüman ol dersen, yalandan efendim Müslüman oldum derse haşa münafık olur, Müslüman olmaz. Şimdi onun için İslam dininde Osmanlılar dönemine baktığımız zaman dünyanın üçte ikisine hakimiz ve bütün insanlığa İslam dinini tebliğ etmişiz. Osmanlılar döneminde şanlı ordumuz dahil tasavvuf ekolü olmayan bir tarikata girmeyen hiç kimse yoktu. Ordumuz neydi? Bektaşi tarikatına mensuptu. Dünyanın üçte ikisine medet ya Hacı Bektaşi Veli hu diyerekten İslam dinini yaydılar. Bunu niye söylüyorum? Güzel ülkemizde ben Bektaşiyim diyen kardeşlerimiz de var. Çeşitli tarikatlara mensup olanlar da var. Biz bunların hepsi ne yapması lazım? İnsanlığın kaynaşması, müminlerin birbirine dayanışması için gayret sarf etmesi lazım. Akla, bilme,